Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES dokuzuncu bölüm ve karşınızdayım. Sanırım dokuzuncu bölüm. Bugün sizlerle PES'te bakalım neler yapacağız. Yeni etkinlikler gelmiş mi bilmiyorum. Şu an harika bir serimiz var PES'te. PES'in çok sevdiniz. Ben de abone sayılarımız çok iyi gidiyor. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı hiç unutmuyorsunuz. Yani biraz abonelerimiz, bir abonemiz gitti ama sonra geri geldi. Harika. Yani harikasınız. Yakında yirmi abone şarkımız çıkar. Yani yirmi abone özel video gelir. Bilmiyorum. Orada abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da lütfen unutmayın. Ama arkadaşlar komik video serimizi çok seviyorsunuz. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Ben böyle bir şey geldim. Arkadaşlar ben eğer elim acımasaydı giderdim bir sürü oyuncu alırdım. Çünkü ben aşağılar gittiğimde biliyorum bir sürü çok oyuncu.
I was impoverished those ties that wild
Neyse. Şimdi biraz daha oyuncularımızın
stared into open lane,
oyun tarafı iki tane.
stared into long, long nights, howling in space,
Bakalım.
west of the eastern coast, carving the wind and dawn of your eyes,
Kusalım. Neyse arkadaşlar.
dust off your smile
Biraz ışık şeyimizi kapatalım.
when you say us.
Ha. Maçlar dediğimde bakalım yeni etkinlik gelmiş mi? Etkinlikler.
From and
Bu etkinlik gitmiyor muydu ya?
I know
Gitmesi lazımdı.
that's how much I
Biz hemen bir maçımızı yapalım. Ama ikinci oyun planı diyelim.
you know,
Bu da beni göre.
I know.
Bakın Balotelli, Valencia.
Hard as the day
Valencia'yı kimin yerine koysam?
when we sat on stone, watching the fish run under our feet and flow, and oh, from the rocks, scraping my knees and toes,
Şeyin yerine koyayım. Maça girebilsin. Maçta oynasın biraz. Bu S L A.
slow from the sea, and you were waiting
Pel e, Pelkas Oynamıyor. Burada oyna.
Waiting for me, waiting for me, waiting for me.
S L A.
You were waiting
S L A bende bu.
It's just how much
Abi Pelkas mecbur yapabilecek bir şey yok.
when you say us, you don't know just how much.
Kerem. Bu da mı S L A?
You make me trust I will never keep you from an open door.
Bu da S L A arkadaşlar.
I know.
Yapacak bir şey yok. Fenerbahçe'yi maça koyalım. Bu kendisi Fenerbahçe'ye koyalım. En en koyalım. Bir tane tek kötü oyuncumuz var. Onu, onu da çıkartamıyoruz. Çünkü saat en defans yok bizde, defans.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Defans olmazsa benim yapabileceğim bir şey yok. Hemen arkadaşlar P E S serisinin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de P E S oynamayı sevdiğim için çekebilirim. Hop hop ve Hazard. Hazard attık, güzel oynuyor. Hemen hop. Gol ama. Oha, böyle offside mi oldu? Ha, kafa ayası geçmiş. Koş koş koş. Şu. Hemen. Hemen arkadaşlar. Ah. Uuu, Mustela. Mustela Mustela. Üç. Başka sekiz okunca. Evet. Gelmiyor olabilir. Ben de tam ezan okunacak saat şaşmış.
Hayır. Geldi arkadaşlar yalnız. Tamam neyse. Evet. Tam harika pastı. Böyle plase. Sağ ayakla vursa da iyi ama sol ayakla. Yani sağ ayakla olduğu için sol vuramaz. Şimdi Luis Gustavo ilk şimdi ceza sahasına şöyle evet. Nasıl gol bu? Adam bu kadar kolay şutu kurtaramadı. Bakın bunu kurtaramayan yok. Ya ben bu olsaydım top girerken kurtarırdım ya. Ya böyle pas böyle şut yok.
The goal scorer for Fenerbahce after twenty-nine minutes is number twenty, Gabriel Jesus.
Aşağı geliyoruz. Şimdi abi. Bu adam dışarılan adamı. Bu adam dışarılan adamı. Bu adam dışarılan bu adamı. Arkadaşlar şu anda maç bizim takımda hiç maç oynamayanları tek oynatabiliyoruz. Yani takımda atabiliyoruz. Ünlü bir futbolcuyu şimdi dışarıda bıraksam. Aşağı. Serdar Aziz. Luis Gustavo. Hadi Pjanic. Pjanic. İşte. Pjanic. Oo, çok güzel pas. Koş koş koş.
There will be one minute added time.
Oha yani. Şimdi değiştireceğim. Şimdi Enner Valencia'yı öne. Bafetimbi Gomis ve Enner Valencia'yı öne Şimdi Enner Valencia'ya ne koyacağım?
And a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Haaland'ı
Thank you for your cooperation.
şöyle koyacağım. Ve tabii ki de İrfan Can. Birinde bile yükseltmiyor. Eee Gustavo hiçbir şey değişmedi. Ve arkadaşlar Bafetimbi Gomis dışında hepsini koyduk.
Substitution in progress.
Bakayım bir dakika. Değişiklik yaptığımız kalmadı. Haaland yerine Bafetimbi Gomis koyamıyoruz abi. Ve başla. Valencia, İrfan Can, Haaland, Haaland, Valencia, Enner Valencia. Söylemeyi de çok seviyorum Enner Valencia. Uuu, çok güzel kaydı yalnız. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu. Keşke Arda Güler başladım. Ulan Arda Güler'i niye oyuna eklemediniz? Of, çok güzel pas. Sen buradan at da biri. Oha. Hayır hayır hayır. Hayır. Valencia. Valencia koş.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Şimdi Enner Valencia. Topu çok güzel götürüyordu bu adam alamadı. Aldı. Şimdi Valencia. Ergün Pjanic buradan gol var.
Şut. Yine gol. Bakın hemen gol. Abi çok büyük hata yaptı bak. Bakın hemen Valencia hemen koştu. Burada hata adam. Kalecinin hatası hiç yok.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy-one minutes is number thirteen. Substitution on the field. Number twenty-one. Coming on the field is number twenty-two.
İrfan Can. İrfan Can koşuyor. İşte. Hayır. Hatta atayım. Bak. Bilerek yapıyorum. Ben Valencia'yı yükseltsem valla hata çok iyi. Bakın yine. Bakın geliyorlar. Bir de kısa korner kullanacak. Bakın şuradaki adamlar ne yapıyorsa yolladım.
There will be three minutes added time.
Kafa. doksana. Doksana yolladık. Doksana yuh artık. Oha.
Oha ama çok sana yuh. Neyse arkadaşlar, videomuz kadar sağdan soldan çıkan izlemeyin. Görüşmek